Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün Nulls Brawl oynayacağız. Şimdi de ilk bunu değiştireceğiz. Kupa. En, burada en iyi karakter seçmemiz gerekecek. O yüzden ben gidip ne seçiyorum? Suduk. Bunu seçtik. Şimdi oyun başladı. Kupa çalmaca.
Get off me, you wee rascal.
Şimdi onların burada onların kupasını çalmaya çalışıyoruz.
Get off me, you wee rascal.
Şimdi gidip
Get off me, you wee rascal.
biz onunkini almaya çalışacağız. Şimdi koy.
Get off me, you wee rascal.
Biz kazandık. Şimdi de üç kişi kullanma. Biz boğuluyoruz. O da boğulacak.
I always get my mop. Let's settle this beef.
Şimdi bu da üçüncüsü bu olacak.
I just want your autograph! This is so cool! I see you!
Are you crazy?
Elbisesini değiştireceğiz. Elbisesini de
Let's settle this beef. Let's settle this beef.
bunu seçeceğiz. İlk tutuyla başladık. Şimdi bunu da yeneceğiz. İlkini başardık. Şimdi ikincisini yeneceğiz onun. Biz ikincideyiz. En iyi karakter bu. Şimdi saldıracağız ona.
You looking at me? Hey, you clipped me.
Sonuncusundayım ben. O ikincisinde, ben sonuncusundayım. O da sonuncusunda. Frank beni yenemez çünkü o durup ben böyle işte vuramadı bana. Çünkü o durarak vurdu. Bunu da biz kazandık.
Spectacular new merchandise now for sale. Side effect thing. Boosting. Awesome.
Şimdi bunu seçeceğiz.
İşte seçtik. Boss'u yen. Onu da ben bunu seçeceğim.
I got the drip to make you slip. I got the drip to make you slip. Uncle Lou is here for you.
İlk boss'u yenen kazanır.
Uncle Lou is here for you.
Onu yendik. Tutuyu. Şimdi boss'u yeneceğiz. Yendiler. Şimdi biz de boss'u yeneceğiz. O şuradaydı.
Uncle Lou is here for you.
Şimdi boss'u yenmeye çalışacağız.
To make you slip.
Şimdi şimdi
I got the drip to make you slip.
onu kim yenerse kazanacak. Birinci olacak burada.
Oh my days!
Şimdi boss'u biz yeneceğiz. Elimde içeceğim var zaten, içeceğim. Bir de
Easy breezy.
şimdi
To sleep, perchance to dream.
ben yendim. Ama yine kazandı. Yok, kaybettik. İkinci olmuşuz. Birinci oda. Birinci olacaktık az kalsın.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Arkadaşlar oyunumuz bitti. Bay bay.